Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yunanistan Bayraktar T B ikiye göz kırptı, isyan ederek duyurdular. Bu çıkış ortalığı ayağa kaldırır. Değerli izleyenler, İsrail'den üç yıllığına kiralanan Yunanistan Sahil Güvenlik Birimine ait ve Frontex gözetiminde deniz bölgelerinde sınırları korumakta kullanılan Heron bir tipi İHA, şu an bilinmeyen bir nedenle görev sırasında Ege'nin güneyinde denize düştü. Girit Adası Timpake Havalimanı'nda konuşlanan ve Frontex'te işbirliği kapsamında sınırları korumada kullanılan Heron bir tipi İHA, kalkıştan kısa bir süre sonra denize çakıldı. İnsansız hava aracının çakılması Yunanistan'ı sarsarken Enikos isimli internet sitesinde bomba bir analiz geldi. Hermes isimli sosyal medya kullanıcısı tarafından çevirisi yapılan haberde T B iki SİHA'ların çok daha ucuza satın alınabileceği vurgulandı. Analizde son teknoloji ürünü İsrail yapımı bir Heron İHA Ege'de gizemli bir şekilde düştü. F otuz beşin yarı fiyatına yani kırk milyon avro civarında olan bir drone'dan bahsediyoruz. Reklamı çok yapılan Türk İHA'larıyla farkı anlamak için Bayraktar'ın maliyeti beş milyon dolar. Heron'un rakiplerinin üzerinde öne çıktığı bir alan varsa o da yer pilotun drone'un kontrolünü kaybetmesini neredeyse imkansız hale getiren, aşılmaz güvenlik protokollerine sahip, gelişmiş uydu iletişim sistemleridir ve yine de düştü. Bu bir tesadüf olamaz. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.